Peygamber Efendimiz buyuruyorlar. Vel huznu rafiki. Allah'a itimat hazinemdir diyor. Kafire karşı Peygamber Efendimiz Allah kurtarır diyor ya. Muhterem Müslüman, Allah'a itimat için misal vermiştim. İstirahat halinde gelip de kılıncını kaldıran kafiri misal vermiştim. Allah kurtarır der demez yere yuvarlanıp gidiyor. Peygamber Efendimiz ayağa kalkıyor, kılıncı alıyor, kafirin başına varıyor. Şu anda seni benim elimden kim kurtarır diyor. Lat kurtarır, Menat kurtarır, Hubel kurtarır, Uzza kurtarır. Ulan hiçbir şey kurtaramaz, belanı tam buldum. Tamam mı? Hele bir kılınç Allah Resulü'nün elinde olursa seni. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, kurtlar koyunlara dokunmayacak, yılanlar yalın ayak gezen insanları ısırmayacak, sokmayacak artık diyor. Dünya o kadar nimetle dolacak ki, Mehdi'nin hazinedarı bu zatın devesini dolduruverin alsın götürsün diyecek. Adamcağız, yahu memleketimde de aynı zenginlik var, ben bunu ne yapacağım diye Mehdi'nin hazinedarının verdiği yükü oraya tekrar indirip develerini boş götürecek diyor. Yani dünya, kalpler o kadar istina ile dolup, gönüller o kadar zenginlikle dünyadan müstahni olup Allah'a yönelecekler. Tevfikat-ı ilahi ile. 1,5 milyar eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulü neşesiyle dolacak, çalkanacak alem iman ve aşk ve sevgiyle. Hocam bu dünyada da demek öyle. Muhterem millet, Peygamber Efendimizin geldiği dünyada çok korkunçtu. Çok korkunçtu, hiç sormayın. Ya İnsanoğlu helvadan put yapıp ona tapıp ibadet ediyor, sonra da ekmeğine katıp edip karın doyuruyordu. Ya İffet, namus, haya, terbiye, ahlak, iman, aşk, tevekkül denen şeyler lügatlerde bile yoktu. Cenab-ı Hak onların içerisinden 124 binin üzerinde ashab-ı kiram çıkardı. Ebu Bekirler, Ömerler, Osmanlar, Aliler, Muaz İbni Cebeller, Ebu Derdalar onların içinden çıktı. Rızvanullahi Teala aleyhim ecmain. Muhterem Müslümanlar, bu büyük neşe o çöllerde nasıl fışkırdıysa semavat ve arşa kadar envarı ilahi, evet, arz yeniden marifetle, iman ve aşkla dolacak. Peygamber Efendimiz vel huznu rafiki diye buyuruyorlar. Mahzun olmak da değişmeyen sıfatımdır, rafikimdir. Yani Peygamber Zişan Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretleri daima mahzun yaşarlardı. Muhterem müminler. Ya Allah'ın Resulü kalbi daima mahzun yaşardı. Şemail kitapları öyle diyor. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mütevasilel ahsani daimel fikir. Resulü Zişan mütevasilen daima kalbi mahzundu. Niçin? Allah'ına kulluk derdiyle bir, ümmetinin sonu mahşerde ne olacak derdi iki. Bu iki dert Peygamber Efendimizin nübüvvetinden sonra 23 sene 23 nefes dahi ayrılmamıştır. Onun için ta Beşik'teki mübarek sözlerinden biri de neydi? Ümmeti va ümmeti. Ya Süleyman Çelebi ne diyordu Mevlid-i Şerif'te? Tıfliken ol dileridi ümmeti, sen kocaldın terk edersin sünneti diyor. Beşik'te ümmetinin derdiyle yanıp yakılan bir Nebi-i Zişanımız var. 80 yaşında adam gözlüğü takmış, televizyonun önünde hala ya. Nauzubillahi Teala. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz mahzundu. Mütevasıl ahzani daimel fikir, beyin perdeleri çatlarcasına bu halkın hali ne olur Rabbim? Kalbi daima mahzun, sana kullukta arzu ettiğime erişmeyi nasip et Allah'ım diye mahzun. Onun için Cenab-ı Halik-i Zülcelal Adem atamıza öyle diyor. Cennetten ayrılmakla kurbiyeti haktan uzak düştüm diye kalbin münkesir ve mahzun mu ya Adem? Eyvallahi kalbim münkesir ve mahzun ya Rabbi. Cenab-ı Hak buyuruyor, ene indel münkesreti kulubuhum min ecli. Zatım ve rızam için kalbi mahzun olanlarla ben beraberim buyuruyor Cenab-ı Hak. Ya kalbi mahzun olanlarla. Muhterem Müslümanlar, öyleyse tepinmeler, gece yarılarına kadar bağırtılar ve böğürtüler, Allah'ı ve akıbetimizi hatırlamadan o kendini tüketmeler ve bitirmeler korkunç hüsrana gömülmenin ta kendisi. Mümin akıbetini düşünen insandır muhterem Müslümanlar. Bir kimse eğer akıllıysa diyor Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri, sonunu gören insan olmalıdır diyor. Bir kimse eğer akıllıysa sonunu gören insan olmalı diyor. Bendeyi ahir din mübarek bendeyiz. Öleceği anı, kabirdeki alemi, mahşerdeki haşrı, huzurullah'a varışı, cehennem ateşi üzerindeki köprüyü düşünerek mahzun olup Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi diyen mümin bahtiyar insandır diyor aşk eri Mevlana.
Artık Peygamber Efendimiz'i öyle kendi dilinden duyarak öğreniyoruz. O nur, nurların kendinden olduğu büyük nuru sevgisiyle inşallah manevi şahsiyet ve sururuyla sadirlerimize yerleştireceğiz. Her halükarda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ile beraber olmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak salatu selamla adını dilimizden yadını ve sevgisini, muhabbetini, aşkını gönlümüzden eksik etmesin inşallah muhterem Müslümanlar. Evet.